Evet. Son vuruşumuz. Sonra da şöyle hafif istiyorum. Okey. Makyajımız tamam. Sıra geldi saçlarımıza. Bugün size o kadar o saç köpüğünün linkini girdim. Bilin bakalım kim unuttu. Bunca hazırlıkta fotoğraf çekmedik ya. Özlemişim ama. Böyle şey gibi. Gençlik zamanımızda böyle giyinir, kuşanırdık böyle. Fotoğraf çekilecek alanlar falan seçerdik ya. Gözlerim yaşlı. <laughs>